Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi ve eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Elim niye böyle yaptım bilmiyorum gerçekten. Şimdi çocukların yapabileceği tariflerden bahsedeceğim. Bu part bir. Eğer bu videoya beş like gelirse beş like. Eğer bu videoya beş like gelirse devamını da yapabilirim. Malzemeler: bir ekmek, iki ekmek daha doğrusu. Kare ekmek olacak. Böyle kare ekmek. Bir fındık ezmesi, yani kakaolu fındık ezmesi. Ben, ben Nutella bulamadığım için gluten alerjim var. Nutella'yı yemediğim için tadı budu aldım. Ve sonra da bir tane ezmeyi yaymak için bir tane bıçak gibi bir şey. Ve kesinlikle sivri değildir. Mesela hiçbir yeri falan kesmez. Bak hiçbir şey olmadı. İlk olarak ilk olarak ekmeklerimizi böyle yapıyoruz. Sonra ekmeği açıyoruz böyle. Böyle bir şekilde ekmeği açıyoruz. Sonra sonra kakaoyu açıyoruz. Kakaoyu. Ay olmadı. İki saat. Bugün açılacak mı? Oğlum bu vıcık vıcık bir şey. Su. Hı? Lan. Hmm. İyice bir yayalım. İnşallah tadı güzeldir. E, sonra yayıcı buraya batırıyoruz. Sonra da yayıyoruz böyle taptaze. Ama ilk bir sulu çıkınca çok şaşırdım vallahi. Şöyle biraz da buraya koyalım. Aynen böyle. Şimdi çikolatayla işimiz bitti. Kapatabiliriz. Bunu da kopartalım. Evet. Sonra ekmeklerle işimiz var artık. Bu ekmekleri alıyoruz. Birbirine birleştiriyoruz. Bakalım tadı nasıl yaptık. Ekmek arası çikolata.
Oha, mükemmel. Mükemmel. Deneyebilirsiniz. Büyükler de yapabilir zaten, biliyordur büyükler. Mükemmel bir tarif. Görüşürüz.